Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu laptoplarınızda, tabletlerinizde bulunan şu küçük kamera bağlantı olayını size anlatmaya çalışacağım. Karınca kararınca normalde mutlaka elektronik işiyle uğraşan veyahut evinde eski bir çalışmayan tableti veya laptop olan arkadaşların bu kamerayı nasıl çalıştıracağını, daha doğrusu nasıl bağlantılısını yapacağını merak eden dostlarımız vardır. Bu dostlarımız için bu videoyu nacizane paylaşmaya çalışacağım. Gücümün yettiğince sizleri dostlarıma anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Dilimin döndüğünce bağlantı noktalarını nasıl çalıştıracağınızı, daha doğrusu çalıştığını gösterebileceğim ama en azından görüntüyü gösteremeyeceğim. Çünkü şu an elimin altında laptop yok arkadaşlar. Laptop olmadığı için bunu sadece bağlantı noktalarını sizinle paylaşabileceğim. Arkadaşlar videomuzun detaylarına geçmeden önce siz değerli dostlarımdan bir ricam olacak. Henüz abone olmamış olanlar varsa lütfen videonun altındaki abone ol butonu var. Aynı zamanda bildiri butonunu aç kısmı var arkadaşlar. Çan şeklinde bildiri butonunuzu açarsanız gerçekten bizim için çok değerli. Çünkü dostlarım bu videolar sizlerin sayesinde varlığını sürüyor. Yani sizlerden gelen destekler, talepler, soru işaretleri, yorumlar, fikir ve görüşler bu videoların varlığını sürdürüyor. Bu videoların amacı nedir arkadaşlar? Sizlere karınca kararınca bilgiyi paylaşmak. Tabii ki bilgiyi paylaştığımız zaman arkadaşlar bu bilgileri paylaşabilmemizi sağlayan sizlersiniz. Nasıl yani? Fikir görüşünüz, yorumunuz, bizi takip etmiş olmanız, abone olmuş olmanız. Bunlar ücretsiz arkadaşlar. Yorum yapmış olmanız, fikir ve görüşlerinizi paylaştığınız zaman sizden sonra izleyen arkadaşlar yol göstermesi açısından ve tabii ki arkadaşlar bildiri butonunuzun açık olması bizim için çok değerli. Çünkü sizlerin sayesinde bu videoları paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu mutluluğumuza ortak olmak için yapacağınız tek işlem abone olmak, bildiri butonu açmak, fikir ve görüşünüz varsa yazmak. Yoksa dahi 1.1 kalp bırakırsanız arkadaşlar en azından videolarımız çöplükte yok olmaz. Tabii ki işine yarayacak arkadaşların ulaşmasını sağlarsınız sizlerin desteğiyle. Hatta WhatsApp gibi gruplarınız varsa arkadaşlar orada da paylaşırsanız bizi mutlu edersiniz. Eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza. Yoksa dahi 1.1 kalp bir teşekkür yazarsanız mutlu oluruz. Evet dostlar, videomuzun konusuna değinecek olursak laptop'tan çıkmış bir kamera arkadaşlar. Lenovo markası bir laptop. Bunlar tabii ki firmadan firmaya farklılık gösterse de arkadaşlar aslında bağlantı noktaları 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen aynı. Bağlantı noktalarındaki kastım nedir? Şurada görmüş olduğunuz soketimiz dostlarım. Bu soketi sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar soket olayı şöyle normalde dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4, 5. 5 proplu bir soket var. Yani normalde 5 prop tabii ki laptopun içerisinde kamerayı açıp kapatma işine yarayan bir anahtarlama sistemi koymuş. Normalde 4 prop yani USB ile çalışabilen bir kamera aslında bu. Çünkü USB ile çalışmasını sağlayan devreleri üretici firma üstüne yerleştirmiş gördüğünüz gibi.
Enerji bağlantısından tutun, enerji entegrelerinden tutun. Tabii ki kameranın görüntüyü kendi burada hazırlayıp veri kablosu yani USB kablosu üzerinden göndermesini sağlayan sistemi üretici firma buraya yerleştirmiş. Ama sorun şu ki 5 proplu bir kablo olduğu için ve tabii ki kabloların bazıları yazar aslında. Mesela burada yazmamış. Belki altında, şu söketin altında yazmış olabilir, bilmiyorum. Söketi sökmedim. Ama şu an baktığımız zaman propların hangisinin enerji, hangisinin veri olduğunu bilmiyoruz. Yani prop dediğim arkadaşlar kablolarımız. Şu kablo uçlarından bahsediyorum. Hangisinin enerji, yani 5 volt, normalde bu kamera 5 voltta çalışıyor arkadaşlar. 5 volt DC enerjiyle çalışıyor. Ama burada veri kablomuz ve artı eksimiz belli değil. Şimdi bunu nasıl öğreniyoruz arkadaşlar? Bunu siz değerli kardeşlerime, değerli dostlarıma anlatmaya çalışacağım. Tabii ki burada eğer arkadaşlar söket altında veya kenarında bir yerde yazıyorsa tabii buna da gerek yok. Zaten GND yazar, DC artı DC eksi veri yazar. Yazar yani şu altında olabilir. Elinizdeki kamerada varsa. Şu an bu benimkinde yok arkadaşlar. Söketin altında olma ihtimali var ama görüyorsunuz herhangi bir yerde yok. Sizinki varsa o bağlantıları tabii ki yapabilirsiniz. Ama yoksa yapmanız gereken işlem şu an bunun gibi, yani üzerinde herhangi bir veri yoksa yapmanız gereken arkadaşlar, ölçü aletinizi buzzer konumuna alıyorsunuz. Buzzer konumuna aldığımız ölçü aletimiz arkadaşlar. Öncelikle eksiği bulmak istiyorum. GN'de. Şöyle şurada dikkat ederseniz arkadaşlar burada bir boşluk var. Yani bu genelde eksi bütün şemayı dolaşır. Temas etmeksizin artı parçalardan genelde geçer. Şimdi burada şurada da şurada da bağlantılı olduğu için buradan eksi almaya çalışacağım arkadaşlar. Probumun ucunu şu deliğe yerleştiriyorum. Eksiyle bağlantısını sağlayabilmek için arkadaşlar. Şimdi eksi hattımızı nasıl bulacağız? USB'mizden. Tabi şu an bantlamış olduğum kablodan da uçlarından da faydalanabilirim. Ve şu bizim söket bağlantısını yaptığım için arkadaşlar bantlarını açmak yerine şuradan göstermek istiyorum. Tabi birazdan renklerini de söyleyeceğim size arkadaşlar. Şöyle tekrar yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Şu an bunlardan birisi arkadaşlar. Ya şu taraf ya şu taraf. Eksi artı olmak zorunda. Şimdi dikkat ederseniz buraya temas ettiğim gibi bu bizim eksimiz arkadaşlar. Eksimiz bu tarafta kalıyor. Ne oluyor? Diğer taraf artı oluyor. Peki arkadaşlar kablo rengi üzerinden göstereceğim. Yani USB'mizin bu tarafı, dikkat etmenizi istiyorum dostlarım.
USB'mizin bu tarafı eksi, şu ucumuz, diğer ucumuz artı oluyor. Şimdi renk olarak göstereceksem arkadaşlar orijinal bir USB kablosu beyaz soketli. Renk olarak arkadaşlar zaten eğer orijinal bir kabloyu kestiyseniz, orijinal bir kablo ile bağlantı yaptıysanız veri kablosuyla arkadaşlar ve tabii ki enerji kablosu farkı vardır. Nasıl farkı vardır arkadaşlar? Kablonun kalınlığı kendi belli eder. Şimdi dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Orijinal bir USB kablosunu kesip bağlantılarını yaptığım için arkadaşlar şu kırmızı ile beyaza ve şu yeşil ile beyaza dikkat etmenizi istiyorum. Yeşil ve beyaz rengimiz arkadaşlar. Bunlar veri kablomuz. Şöyle pardon şu şekil. Bunlar veri kablomuz ve veri kabloları arkadaşlar ince olur. Bu 2,5 amper enerji taşıyan bir USB kablosu olduğu için kalın belirtilmiş. Şu kırmızı kablomuz ve şu beyaz kablomuz arkadaşlar. Veri kablomuz, pardon enerji kablomuz ve bunlar kalındır arkadaşlar. Yan yana koyduğunuz zaman şöyle yakından göstereyim. Kalınlıkları zaten kendi ele veriyor. Sertlikleri, kalınlıkları. Kabloyu soyduğunuz zaman kablonun içindeki yoğunluğu fark edebilirsiniz. Ama yine de renk olarak hareket edeceksek arkadaşlar. Kırmızımız artı, beyazımız eksi, yeşil ve tekrar beyazımız veri kablolarımız arkadaşlar. Veri nedir? Kameramızın görüntüsünü taşıyor. Peki burada bir kablomuz daha var. Bu nedir arkadaşlar? Bu da arkadaşlar dediğim gibi kamerada anahtarlama, yani kamera açılsın kapansın. Yine bu da GND olaraktır. Temas etmesin diye bu turuncuyu üstünü örttüm. Ama asıl arkadaşlar şöyle göstereceğim. Kırmızı kablomuz arkadaşlar. Dikkat etmenizi istiyorum. Üretici firma kameranın kablosunun üzerine ne yazmış? Şöyle yakından göstereceğim sizlere arkadaşlar. Çarpı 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 şeklinde noktalar koymuş beyaz kablo. Dikkat ederseniz arkadaşlar kırmızı enerji kablo burada beyaz kablo artı olarak geçiyor kameraya. Renkler de sizde de 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde olacak arkadaşlar. Peki beyaz kablomuz nereden geliyor arkadaşlar? Soket üzerinde göstereceğim dostlarım. Beyaz kablomuzun girdiği noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Duruş noktasına dikkat etmenizi istiyorum. Kameranın duruş noktası. Tabi bazıları girişi buradan da olabiliyor. Bu kameranın girişi bu taraftan oluyor. Yani genelde bazı firmalar girişi buradan veriyor. Bilginiz olsun. Ama duruşuna dikkat edin arkadaşlar. Şu şekilde sizlere tutuyorum. Ekranda dostlarım kafa karışıklığı olmaması açısından ve kameramızın giriş noktasından hatta biraz zoom'umuzu ayarlayalım. Beyaz kablomuzun giriş alanını görüyorsunuz arkadaşlar. Beyaz kablomuz neydi? Artıydı arkadaşlar. Beyaz kablomuzun ucu buradadır. Artı GND ile temas etmiyor arkadaşlar. Beyaz kablomuz zaten üretici firma üstüne bir sürü nokta çarpı atmış. Dikkat ederseniz bu artı kablomuz diğerlerinden renk olarak farklı olmasa da Ama üstündeki noktalardan farklı olduğunu belirtiyor yani. Artı demek istemiş firmamız. Bunu lütfetmiş yani. Veriyi buraya yazmadığı halde en azından kablo olarak renk yanlış kullansa da üstüne çentikler, semboller attığı için bunun artı olduğunu az çok anlayabiliyoruz. Peki arkadaşlar, şimdi bizim diğer yani GND kablomuz nerede? Arkadaşlar bizim beyazımız artıydı. Şimdi eksimize geleceğiz. Eksimiz nedir? Üretici firmamız arkadaşlar eksi kablomuzu şu şekil hataya vermem, meydan vermemek için arkadaşlar. Evet. Yeşil kullanmış arkadaşlar. Yine rengin tersine geçmiş. Bizim beyazımız eksi iken orijinal soketimiz USB kablomuzun firma kamerada yeşili eksi olarak kullanmış arkadaşlar. Çizgili noktalı beyazı artı, yeşili dikkat ederseniz kameranın yeşili için söylüyorum. Artı, pardon eksi. Yani kırmızımız USB'mizin kırmızısı artı, noktalı beyazlı kablomuz artı, beyaz kablomuz eksi iken USB'den gelen kameraya giren yeşil kablomuz eksidir arkadaşlar. Şimdi eksiği nereye bağlamış? Şöyle sokete gelmek istiyorum dostlarım. Yine soket şöyle size bakıyor. Soketin bakış açısı aynı standart olarak tutuyorum. Arkadaşlar dikkat ederseniz az önce ucunu bağladığım yer boş duran kabloma. Yani iki tane GND. Bu turuncu da GND, bu yeşil de GND. İki kablomuz eksi yani. Eksi olarak yan yana dizilmişler. Ve tabii ki burada anahtarlama sistemi yapıyor. Hatta şunun üstünden geçiyor. Bu ikimiz, şu iki yeşil, turuncu kablomuz arkadaşlar GND. Yani eksi. Artımız bu taraftan, eksilerimiz bu taraftan. Şimdi iki kablomuz kalıyor. Geriye iki kablomuz nedir arkadaşlar? Onları da şöyle göstermek istiyorum. Veri kablolarımız arkadaşlar. Kameranın görüntüsünü sağlayan veri. USB mantığıyla USB üzerinden veri gönder. Arkadaşlar dikkat ederseniz kahve, kırmızı. Bu kahve ile kırmızı ikisi de bizim veri kablomuz. Veri kablomuz arkadaşlar şöyle kahve ile kırmızı sizlere göstereyim dostlarım. Kahvemiz yine USB'mizden gelen orta bacağımız beyaz kablomuza bağlamışız arkadaşlar. Veri kablomuz. Dikkat etmenizi istiyorum. Kameradan geliyor. Şu kafanızı karıştırmasın. Bu boşta, bu da gene de eksidir arkadaşlar. İki tane eksimiz var. İşte arkadaşlar bizim diğer kablomuz neredeydi? Kahverengi. Evet, kırmızı. Kırmızıyı da arkadaşlar yeşile. USB'nin yeşiline bağlamışız. Dikkat etmenizi istiyorum. USB'nin yeşili. Arkadaşlar USB'miz şu. Yeşil kablomuz. Görüyorsunuz. Ve kameramızın görüntü yeşiline bağlı. Kahverengi arkadaşlar. Yani yeşil kablomuz. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Ben karıştırdım bu sefer.
Hatamız için değil. Kamerada göstermeye çalışırken ben hata yaptım. Arkadaşlar bizim şuradan USB'mizden arkadaşlar gelen yeşilimiz. USB'mizden gelen yeşilimiz bizim kırmızıya bağlı. Görüntü kırmızı. Şu ikisini yana alayım. Arkadaşlar yine kameramızın görüntüsünden gelen kahvemiz şu ikisi. Dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Kameramızın çıkışı. Kırmızı, yeşil. Bizim USB yeşil, kırmızı. Kameradan geliyor. USB'mizin yeşiliyle bağlantı kuruyor. Yine arkadaşlar kahvemiz yine bizim veri kablomuz, ince kablomuz arkadaşlar. Bu veri kablomuzdur. USB'mizin veri kablosuna, beyaz kablosuna bağlı. Kahve ile kırmızı veri bizim USB'den de gelen yeşille beyaz veri kablolarımızdır. Yine USB'mizden gelen arkadaşlar kırmızıyla beyaz artı, yani kırmızımız artı, beyazımız eksi, kameranın yeşili eksi, kameranın beyazı artı olarak yapılmış. Şöyle soket üzerinden de tekrar renkleri göstereyim. Arkadaşlarım turuncu zaten boşta kablomuz eksi, yeşil kablomuz eksi, kırmızı kablomuz, hatta biraz daha yakından göstereyim kıymetli dostlarım. Daha iyi anlaşılması için. Turuncumuz eksi, yeşilimiz eksi, kırmızımız görüntü, turuncu, kahverengimiz görüntü, bu beyaz çentikli kablomuz artı. Kameramızın duruşu da bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bağlantıyı yaparaktan tabii ki kameranızı çalıştırabilirsiniz. Kameranız çalışır mı? Şöyle takalım arkadaşlar. Enerjiye takıyorum. Kamera adaptörüne. Enerji 5 volt 1 amperle çalışıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Enerji veriyorum. 5 volt 1 amper. Işığımız yandı. Şöyle dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Işık görülüyor umarım kamerada. Yeşil ışığımız şudur arkadaşlar. Yeşil ışığımız görüyorsunuz. Işığımız yanıyor. Kameramız çalışıyor. Peki sorun ne? Arkadaşlar şimdi bu Lenovo bir laptoptan çıkma olduğu için bunu bilgisayarınızda veya laptopunuzda kullanabilmeniz için arkadaşlar Lenovo'nun yazılımını, yani kamera laptop yazılımını o bilgisayara, o laptopa yüklemeniz lazım. Eğer sizler bu ürünü kullanmak istiyorsanız. Bu ürün şu an çalışıyor. Çalışmasını nereden anlıyoruz? Şu yeşil ışığımızdan anlıyoruz. Enerjiyi kesiyorum. Dikkat etmenizi istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi enerjimiz şu an yok. Mavi ışığımız. Enerjiyi açtım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kameramız çalışıyor. Normal üstündeki ürünler sorunsuz. Ama şöyle bir sorun var. Bu ürün bilgisayarla çalışır. USB girişiyle çalışır. Ve USB bilgisayarınıza kullanabilmeniz için arkadaşlar dediğim gibi hangi marka modelse o marka modelin yazılımını yüklemeniz lazım. Yoksa aksi takdirde bu kamera şu an sadece ışığını görürsünüz. Ama görüntüyü verip vermediğini bilemezsiniz. Laptopta kullanacaksınız. Bu kamerayı hangi Marka modelden söktüyseniz o marka modelin yazılımını yükleyip kullanacaksınız bu kamerayı. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın. Beğenip abone olmayı, bildirim butonunuzu açmayı unutmayın lütfen.